Gürkan, bazı şeyleri bir anda silip atmak kolay olmuyor be oğlum. Olmuyor işte. Çevrendekilere kalırsa beylik laflar etmek kolay. Unut demek kolay. Başkasını bul demek, alışırsın oğlum demek kolay. Ama insanın yüreğinin tam orta yerine kocaman bir kazık çakıp gidenleri unutmak öyle kolay olmuyor be oğlum. Öyle kolay olmuyor işte. Belki dünyanın en lanet, en kahrolası insanları da olabilirler. Ama olmuyor. Çünkü sevildiler bir kere. Canın acıyor be. Hem de öyle böyle bir acı değil, biliyor musun? Uyuyamıyorsun, uyku tutmuyor, yiyemiyorsun, gülemiyorsun. Öyle bir anda yok saymak, yok sayılmak kolay değil be oğlum. İçin yanıyor. Ama bunu yaşamayan da anlamıyor. Öyle bir zaman geliyor ki o acıya da alışıyorsun. Hayatını alt üst eden o insanı unutmaktan vazgeçiyorsun. Sen de öyle derin izler, hiç hak etmediğin halde öyle derin yaralar bırakıyor ki tüm bunları unutmakla onu affetmiş gibi hissediyorsun. Ve onun affedilmeyi hak etmediğini de biliyorsun. En acısı da bu işte. Bazen birilerini özlediğin için değil, onun gerçekte kim olduğunu asla unutmamak için içiyorsun ve yine onu hatırlıyorsun. Onu hiçbir zaman unutmuyorsun.